Herkese günaydın. Saat sabahın beş buçuğu arkadaşlar. Azroş bugün Ankara gezisine gidiyor. Babası şimdi okula bırakacak onu. Hazırlanıyorlar. Hiç bu kadar erken saatte kalkmamıştım. Yani her zaman kalkmıyorum böyle biliyorsunuz. Ne kadar güzel görünüyor şurası. Gün doğarken kıpkırmızı bakın. Mis gibi de bir hava var. Hayırlısıyla gidip hayırlısıyla gelsinler inşallah. Allah yollarını açık etsin. Kuşlar dans ediyor sabah sabah bakın. Peki Duru'yu gördünüz mü? Ablasını uğurlamaya kalkmış benim kızım ya. <laughs> O kadar da ses yapmadık ama şöyle yedek bir çanta hazırladı. İçinde işte suyu, peçeteleri, çorap, kıyafet. Saat çalıyor Duru. Saçını bağlayalım Azra. Böyle yedek bir şeyler koydu. Kapat kızım. Evet, Azroş'a güle güle arkadaşlar. Okul formasıyla gelin demişler, beden eğitimi formasıyla. Mecbur böyle giyindi. Yani sivil gelmeyin demişler. Yanına yedek kıyafet aldı ama Azroş Ankara'dan bize video çekebilirse Anıtkabir'den çekecek bakalım.
Bana nasıl sarılıyor? Başka zaman olsa sarılmaz.
Evet. Baksana seni yolcu ediyor bak.
Tamam tamam dur ayakkabımı giy.
<laughs> Hadi bakalım babanla gidin. Baban çıktı mı? Ha, oradaymış. Okulun önüne gidiyorlar şimdi. Dikkat et Azra, sakın kalabalıktan ayrılma öğretmenlerin peşinden. <laughs> Nasıl camdan bakıyor? <laughs> Akşam tabii geç saatte dönecekler. Günübirlik bir gezi ama yine de insan tabii merak ediyor. İlk kez böyle şehir dışına, yani bayağı uzak bir yere gidiyorlar. Duru bir kötü oldun sen. Niye? <laughs> Bak. Gitti abla. Hadi gel uyumaya devam et. Aa bak kedi ne kovalıyor Duru, gördün mü? Çöpü kovalıyordu, kaçırdın. Bak bak bak. Bak çöpün peşinden gidiyor Duru. <laughs> Herkese tekrardan günaydın. Biz Azra gittikten sonra geri uyuduk. Biraz geç uyuduk hatta. Tam dalamadık böyle. Saat şu an on iki. Kahvaltıya yeni sıra geldi. Hava da kapattı. Sabah ne güzeldi ama yağmurlu gösteriyor bugün.
Şöyle kahvaltılıkları çıkardım. Hiç özenmedim valla. Hangi tabak boşsa bugün kahvaltımızı yapalım. Sonra yine görüşürüz. Bugün belki pazara inerim tekrar. Dolabım yine bomboş. Pişirecek hiçbir şey yok yine. Bir tek kahvaltılık kalmış. Öyle. Duru Hanım iki tane haşlanmış yumurta istedi. Bakın tekini yemiş, tekini bitiriyor. Çok seviyor haşlanmış yumurtayı. Biz de patateslisini yaptık. Öyle bakalım. Saati iki yaptık. Buraları topladım. Balkonu süpürdüm. Bulaşıklarımı hallettim. İçerileri hallettim. Elif ne yapar? Tabii ki bir keyif kahvesi yapar. Birazdan pazara gideceğiz ama hava iyice kapattı. Yağmur atıyor zaten. Rıza'ya dedim otoparkta beklersin. Ben hemen pazar alışverişimi yapıp gelirim dedim. Bakalım beraber pazara gideceğiz. Kahvemi içeyim önce. O Duru Hanım, pazara mı gidiyorsunuz?
Evet.
Çantasını da takmış. Benim tacımı da takmış. Pazara gidiyor çiçekli kız.
Anne, tuvalete ıslak gitti.
Hadi gel Duru, gidiyoruz. Gel. Evet, yağmur iyice bastırdı. Gidiyoruz bakalım. Allah'tan bizim pazarımızın üstü kapalı. Rıza ile Duru da beni otoparkta bekleyecekler. Çok oyalanmadan şöyle alacaklarımı alıp geleyim. Sonra da yemek işine bakarız. Bugün evdeyiz. Bu havada bir yere gidilmez. Yoksa biraz dolaşırdık ama Azra'cığım dolaşıyor bizim yerimize Ankara'ya. on ikide vardı. on ikide mi vardılar? Tabii on bir buçuk on ikiye geliyordu. Anne biz geldik Anıtkabir'deyiz diye. Sonra bir iki tane resim attı. Ondan sonra da Azra'nın şarjı bitti. Neyse, öğretmeninden ulaşırız bir şey olsa. Arkadaşları da var. İnşallah güzel bir gezi olmuştur onlar için. Ee, bu arada Azra ilk kez Anıtkabir'e gitti. Dördüncü sınıfta onların sayı tamamlanmamıştı. O yüzden gidememişti. Bu seneye nasip oldu. Ee, şey ne diyecektim? Daloğlu Turizm'le gittiler. dört yüz elli lira ödedik arkadaşlar. Belki merak edenler olur. Çünkü bana Instagram'dan bir iki anne yazmış. Ben gönderemiyorum Elif'ciğim. Hani aklım kalıyor. İşte ne kadar tuttu, sizin okul ne kadar dedi diye bir iki arkadaş yazmış. Onlara istinaden cevap vereyim. Daloğlu'yla gittiler. Akşam yemeği, öğle yemeği, e, sabah kahvaltısını yaptılar bir yerde. Yani üç öğün yemek içinde dört yüz elli T L gayet iyi yani. Yol parası da içinde. Yanına tabii harçlık da koyduk. Yedek kıyafet koyduk. Öyle bakalım, akşam geç saatte düşerler herhalde. Belki çok geceye kalmazlar da. Hayırlısıyla gitsin gelsin inşallah.
Dolmuş güllükler ben yakıyorum.
Evet, pazara geldik arkadaşlar. Rıza da arabaya park yeri arıyordu. Erik on lira diyor. Hemen fiyatlara bir göz atalım. Hızlıca alışverişimizi yapalım.
Patates de alacağım yine bu abiden. Bakın geçen buradan aldım şeyi, Bolu patatesini, çok güzel çıktı. Dönüşte yine bundan patates alalım. Bu abiyi bulun. <laughs> Bolu patatesi. Şurada bakın. Ne kadarmış kilosu? dokuz lira. Bak geçen hafta sekiz liraydı Bolu patatesi. yedi buçuk biber yedi buçuk diyor. Salkım domates yedi buçuğa var. altıya normal. Antalya köy domatesi diyor. Bu da bizim arkadaşımızın eşinin tezgahıymış. Sınıftan e, velimizin. Selamlar olsun. Limoncu ve sarımsakçı abimiz. Bu taraf bayağı kalabalık bakın. Fazla da çekemeyeceğim. Dikkat çekiyor bu sefer. Şu köylü pazarına bir bakalım. Dolma biberim var. Dolma biber almayacağım da. Ay biber güzelmiş. Ne kadar abla biber? yirmi liraymış sivri biber ama güzel. Marul ne kadar? yedi buçuk. Bağ yaprağı var. Taze yaprak ne kadar?
kırk lira canım.
kırk liraymış bakın.
Güzel güzel.
Güzel güzel. Nerenin bu?
Örmeci.
Örmeciğin yaprağıymış arkadaşlar.
Çok güzel.
Çok güzel aynen. Şu yirmi liralık kiraz güzelmiş bakın. Kalın. on beşlik var o ince. Bir de şöyle var. Kabak da güzele benziyor. Buradan dönüşte kabak alayım. Şöyle bir dolaşalım da. yedi buçuk. Bu da taze. Benim her zaman salatalık aldığım bir abi var. Ondan alıyorum ben orta yerde. Bu biber de yirmi liraymış. Kızartmalık güzel. on lira pembe domates. Benim salatalık aldığım tezgah şuradaydı sanırım. Geçen hafta çok güzeldi. Bir bakalım. Taze fasulye yeni pişirdim. Alsam mı bilmiyorum. on lira geniş fasulye. Burada zeytinci var, peynirci. Şura mıydı benim aldığım ya? Daha ilerideydi sanki. Şöyle tatlı biber alıyorum. on beş lira. Güzel kızartmalık. Fasulyemi falan aldım. Domates aldım. Salatalık aldım. Şükür alışverişi bitirdik ama trafikten çıkamadık. İstanbul'u geçti burası trafik konusunda, park yeri konusunda. Neyse şu giyim pazarına uğradım. iki dakika alacağım bir şey vardı. Şimdi artık eve gidiyoruz. Duru'ya sıcak simit aldım. Almadan olur mu? Halbuki sabah yedi ama yine de simitçiyi görünce dayanamadı. Eve gidince bir çay demleyelim. Yorgunluk çayı. Yemek bakalım ne yapacağız. Öyle yani terledim hızlı hızlı, Rıza arabada bekliyorlar diye hızlı hareket ettim. Yumurtacıdan yumurtamı da aldım. Gidiyoruz artık. Deniz bugün dalgalı arkadaşlar. Bakın camı da açtım. Oh vallahi terlemiştim, iyi geldi.
Şükür eve geldik arkadaşlar. Hemen çayımı da demledim. Bir on beş dakika dinlensin. Aldıklarımı da çıkardım. Ee, baharatçıdan şöyle Akfa'nın salçasını aldım. Salçamın sonunu bugün kullanmıştım. Ee, acuka yaptım sabah. Sonunu ona kullandım. Bu böyle yirmi liraydı arkadaşlar. Akfa'nınki güzel oluyor. Renk güzel veriyor. Patates aldım bir otuz liralık. Bu sefer bundan al dedi. Ee, bu haftaki Bolu patatesini biliyorsunuz oradan alacaktım. Bundan al bu sefer, çok güzel kızarıyor dedi. Tamam dedim ben de. Bir otuz liralık patates aldım. Taze fasulye aldım. Çok güzeldi. yirmi beş liralık olan yerden aldım böyle incecik. Hemen pişiyor dedi. Köylü pazarındaki abladan aldım. Daha sonra şöyle pembe domates. Küçüklerinden seç dedim abiye. Çok büyük büyük olmasın dedim. Hani bir kullanımlık böyle. yirmi liralık domates aldım. Şöyle yirmi liralık kiraz aldım. Çok güzeldi. Tadına da baktım orada. İki tane verdi abla bana, ye dedi. Salatalık aldım. iki kilo salatalık aldım. Çok güzel kızartmalık biber aldım. Gördünüz zaten, alırken göstermiştim. Kabak aldım. Bir tane marul aldım. beş liraydı. Dereotu beş liraydı. Başka yumurta aldık Aslan Türk'ten. Yine bu pazarın arka tarafında yumurtacı var. Zonguldaklılar bilirler. Oradan şöyle büyük boy yumurta aldım. Bir koli. Böyle arkadaşlar, burası yumurtayla birlikte iki yüz T L para harcadım buraya. Bir de giyim pazarına uğradım. Oradan da alacağım bir şey vardı. Onu da aldım. Bugün yine kafadan iki yüz elli lira harcadık yani. Allah bereket versin. Ee, pişirecek ne var burada? Bir taze fasulye var. Dolapta benim dolma biberim var. O yüzden dolma biber almadım. E, patlıcanı da artık yemiyorlar. Yani patlıcan falan almıyorum ben. Böyle yani pişirecek doğru dürüst baktığınızda bir şey yok ama domates salatalık çok gidiyor artık. Bunları yerleştireyim. Güzel çayımızı içelim. Şunu pişireyim olmadı ya, canım çekti şimdi böyle. Bol domates soslu bir pişirelim. Saat altı buçuğa geliyor. Çayımızı içtikten sonra zaten fasulyeyi ocağa koymuştum. Söyledim size pişireceğim diye. Taze fasulyemi pişirdim. Mis gibi güzel domates soslu. Buraya da annemin verdiği erişteden koydum. Yoğurtlu böyle yapalım dedik. Geçen geldiğinde getirmişti ev makarnası. Hepimiz çok severiz. Balkona da sofra kuracağım. Sarımsaklı yoğurdumu hazırladım. Buraya da az bir salata yaptım. Birazdan artık akşam yemeğimizi yeriz bakalım. Evet, akşam yemeğimiz hazır arkadaşlar. Salatanın malzemelerine koydum. Taze fasulyem mis gibi görünüyor. Burada da eriştemiz var. Bol soslu nane de serptim üzerine. Ben çok severim. Kendime bir tek buğday ekmeği getireceğim. Beyaz ekmek getirdim ama onu almamışım. Bir de suyumuzu getirelim. Afiyetle akşam yemeğimizi yiyelim. Bugünü de atlattık vallahi yemek konusunda. Ve yemek işini halledince benim kafam rahat oluyor. Bayağı da acıktık. Bizlere afiyet olsun bakalım.
Saat on iki yaptık arkadaşlar. Vallahi ancak gelebildim. Akşam yemeğinden sonra mutfağı toparla, çay demle. İşte bildiğiniz gibi balkonda oturduk. Sonra saat on bir buçukta falan Azralar Ankara'dan geldiler nihayet. Çok güzel geçmiş, güzel bir gezi olmuş onlar için. Dönüşte Mengen'de akşam yemeğini de yemişler. Karnı da toktu. Az önce de pijamalarını geçirdi. Tabii yorulmuş. Uyumaya gitti. Duru da burada koltukta uyuyakalmış. Onu şimdi yatağına yatıracağım. Bir kahve içtim. Ondan sonra biraz daha otururum. Videomu editlerim. Biraz Instagram'a bakarım derken şöyle herhalde bir on iki buçuk bire kadar otururum diye düşünüyorum. Zaten saat on iki oldu da biraz daha vaktim var yani. Burada da veda edeyim artık. İnşallah keyifle izlemişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum hepinizi.